Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu hafta farklı videoyla karşınızdayım. Bu hafta depo, ev, garaj boşaltma yerine Almanyada çöp diye insanların sokaklara çıkardığı çıkardığı eşyaları sizler için çektim. Arkadaşlar Almanyada insanlar işe yaramadığı işe yaramadığı bütün eşyalarını, her şey olabilir. Mobilyadan küçük tefek ne varsa sokağa çıkarıyor. Bunlara belediye gelip temizleyip alıp götürüyor. Her ilde, her şehirde farklı kurallar gereğinde farklı zamanlar, farklı zamanlarda bu yapılıyor. Belki aynı zamanda yapılan yerlerde var ama genelde böyle. Her yerinde aynı olmuyor. Bazı şehirlerde bunlar parayla birlikte para ver, verdiğin eşyaya karşılık para ödüyorsun kilosuna göre. Bazılarındaysa ödemiyorsun. Bizim bulunduğumuz şehirde böyle bir şey yok. Para ödemiyoruz arkadaşlar. Bunun yanında bu videoyu çekerken arkadaşlar gerçekten çok zorlandık. Bu video çok zor bir video oldu çekilimi çekmesi. Ee, herhalde on beş yirmi yeri de video çekmek zorunda kaldım. Kısa kısa videolar. Bunları birleştirdim arkadaşlar. Birleştirip bir bütün haline çevirdim. Ama çekerken çok zor oldu arkadaşlar. Çünkü bunu videoyu çekerken bazı kişiler çıkardığınız e, eşyaların çekilmesini istemiyor. Ya da bazıları işte buna karşı geliyor. Onun için çok zor bir video oldu. Çektiğim en zor video bu, bu kesinlikle. Umarım keyifle izlersiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve beni desteklemeye devam edin. Teşekkür ediyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yoldan gezerken bir anda öyle gözüme çarptı. Bunları bir dışarı atmış. Böyle bir küçük bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Almanyada bu çok meşhur bir şey. Bu yani bunların çoğu bozuk değil, yani çalışır durumda olduğuna inanıyorum ben. Çoğusu çalışır durumdadır. Kesinlikle. Bunlar insanlar yenilerini aldığı için bunlar eskilerini çıkarıp atıyorlar. Gördüğünüz gibi A E G bir çamaşır makinesi. Şu karşıda da yine A E G'nin bir çamaşır makinesi var. Burada Philips'in e, ütüsü var. Burada ocak üstü. Castrop diye bir markası var. C D çalar, hoparlörler. Burada gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi fırın var. Fırın. Şurada televizyon. Evet, gördüğünüz gibi elektrikli elektrikli ısıtıcı, fırın. Yani buna benzer başka ne var? Bakayım. Burada gördüğünüz gibi A E G'nin yine süpürgesi var. Burada dijital antenin şeyi var.
Gördüğünüz gibi bir televizyon var. E, ne televizyon dedim, buzdolabı. Buzdolabı. Arkadaşlar buna benzer Almanyada çok yani bunların, yani şu buzdolabı, süpürge makinesi, o elektrik ısıtıcı falan, bunların kesin çalıştığına inanırım. Ürünü falan filan. Peki olabilir ki ocak ya da çamaşır makinesinde küçük tefek arızalar olabilir ama onun haricinde bunlar yüzde seksen belki de yüzde doksan çalışıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde alma çıkarıp atıyorlar. Bunları yarın sabahtan araba gelip temizleyip alacak. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine burada böyle çıkarmışlar. Onları da size çekeyim söyledim. Şurada gördüğünüz gibi bir koltuk var. Bir masa. Şurada bir dolap. Şurada bir ayna var. Gördüğünüz gibi ayna temiz durumda. Hiçbir sıkıntısı yok. Dolap. Dolap. Koltuklar var. Yatakları da koymuşlar. Ee, burada gördüğünüz gibi burada da yine bir tane güzel bir televizyon dolabı gibi bir şey var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine böyle bir bisiklet çıkarmışlar dışarıya. Gördüğünüz gibi tekerleri boş, havası yok. Böyle. Gördüğünüz gibi önde yine üstünde bir saat gibi bir şeysi var. Bu şekilde ışığı var. Işığı var. Tabii tekerlerinin, tekerlerinin havası yok arkadaşlar. Bu şekilde çöp. Peki işine yarayan biri olsa buradan alıp gidiyor. Alıp gitmezse yarın sabahtan araba geliyor. Bunu çöp arabasına alıp götürüyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkadaşlar yine başka bir yer gösteriyorum size.
Gördüğünüz gibi bu çocukların sallanması için bir eşek. Yani bunu adam almış arkadaşlar. Ee, çocuğu bundan büyümüş. Oynamıştı. Çocuğu büyümüş. Büyüdükten sonra şimdi bunu tekrar çıkarıyor dışarıya. Ya şunun fiyatı arkadaşlar tahminim yetmiş seksen euro gibi bir fiyatı var. Yani sıfırın aşağı yukarı bu da sıfır gibi duruyor. Burada bir kova var. Yani arkadaşlar bu şekilde dediğim gibi millet yolun kenarına çıkar araba diyor. Lazım olmayan eşyalarını yarın araba gelecek. Bunlar da buradan alıp götürecek. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine başka. Ya bilmiyorum. İşte gördüğünüz gibi bir koltuk. Alışveriş çantası. İşte çocuk çocuk koymak için şey. Orada çocuk tuvaleti var. Böyle işte alışveriş arabası. Ivır zıvır böyle şeyler. Vallahi antika bir antika bir vazo. Sepetler var. Ayakkabılar.
Şöyle mutfak dolapları, masa, halılar var, askılar var, koltuk, koltuk var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir tane fırın var. Fırının üstünde ocağı var. Ocağı kırık. Gördüğünüz gibi bir tane televizyon var. Blaupunkt televizyon. Yani böyle. Yani bunlar her sokakta bir iki üç yerde böyle buna benzer malzemeler bulmanız mümkün. Bunların çoğu da bozuk olmuyor arkadaşlar. Çoğu bu sağlam çalışan malzemeler. Yani şimdi bu ocak üstü kırık. Kesin altını adam alırken ikisini birden almış. Altı çalışıyordur. Evet arkadaşlar, bir tane buzdolabı atmışlar. Mini buzdolabı. Red Bull'un. Böyle. Yani buzdolabı yani inan fabrikadan yeni çıkmış gibi yani. Sıfır gibi duruyor. Güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir sakat arabası. Ya bunları skorda verdiği için burada bunların hiçbir değeri yok. Bunları çıkarıp alıyorlar böyle. Arkadaşlar bir çocuk oturacağı. Gördüğünüz gibi. Bir tane de yanında kettle var. Evet arkadaşlar. Bir tane elektrikli su itici var. Bir tane pasta kalıbı, pasta taşımak için. Bir tane de tencere. Küçük bir tencere.